Eksiklerini kapatmaya çalışıyor Beşiktaş. Artık biraz daha kiralık formülünü deneyecek, onu söyleyelim. E, hocam ne düşünüyorsunuz?
Ya Emirhan gitti. Gidince de oraya mutlaka uygun bir şekilde e, tamamlaman lazım. E, bu tür hazırlıkları daha önceden yapmak işin en doğrusu. Ama Beşiktaş'ta hazırlıksız yakalandığı için oraya transfer yapmak zorunda kalacak. Yani alttan gelebilecek çok değerli futbolcular da var. Yani biz bir Emirhan İlkhan'ı konuşuyoruz ama bir Emirhan Delibaş var e, Be- Be- Beşiktaş'ta. Yani o da yet- yetenek olarak oralarda harika işler yapabilecek oyunculardan bir tanesi. E, kaldı ki e, Beşiktaş'ın bence e, ekonomik yönden ne kadar kârı olacak bu transferlerde onu da ayrı düşünmek lazım. Çünkü evet dört buçuk hem ondan hem Rıdvan'dan hatta altıya yakın bir para alınıyor. Onların yerine aynı kalitedeki oyuncuları koymak için belki fazlasını harcamanız lazım. Azını harcıyorsanız o kaliteye ulaşamıyorsunuz. O kaliteye ulaşamadığınız anda sportif yönden yaşayacağınız bir başarısızlık sizin başınıza çok daha büyük sorunlar açıp ekonomik yönden sizi çok daha zor da bırakabiliyor bile. Yani biz ekonomiyi çok önemsememize rağmen futbolda işin sportif boyutunu ön plana çıkarmamızda fayda var.
Evet.
İki, bizim bazen de dışarıdan transfer yapmadan kendi bünyemizden e, mutlaka yapıyor da şimdi şeyde Emirhan'ın yerine de o zaman bizim böyle bir çözümümüz var diye çıksınlar.
İçeriden alt ama Beşiktaş bunu yapıyor.
Öyle bir planlamayla çıksınlar. Yani oradaki konuşmalar bile e, çok samimi söylüyorum. Yani e, çok hoş konuşmalar olmadı. Emirhan'a kalması için ayrı şeyler söylüyorsunuz. O sizi önemsemiyor ama Beşiktaş'ta o öz kaynak düzeninden gelen futbolcuların o armaya, o formaya ne kadar saygılı olduklarını bilenlerdenim ben. Yani bunu o futbolculardan görememek ayrı bir şey. Ne demek? Beşiktaş kulübünden bir yetkili arıyor. Emirhan telefona çıkmıyor. Ya böyle bir şey olur mu? Bugün medeni her insan birinin açtığı telefona çıkmalı.
Bir
Yani işin içinde çok boyutlu, Türk futbolunun temelinden belki zarar görmesine sebep olan konular var. Biz bir tek konuyla böyle yanlışları yapmaya devam ediyoruz.
şimdi Amiri transferi gündemde, bir kiralık transferde Fuente ile ilgili e, Marsilya'dan Beşiktaş'ın istediği bir kanat oyuncusu.
Evet.
E, kadroda yeni isimler e, görecek Beşiktaşlılar. Daha eklenecek e, belki de başka transferler olacak. Murat Özbostan, sen neler söyleyeceksin?
E, yani bir kere e, Amiri transferi çok öyle olumlu gitmiyor. Onun bilgisini verelim.
Hı hı.
Yani çünkü kulübü Bayer Leverkusen e, satmak istiyor, kiralamak istemiyor oyuncuyu. Ve e, satmak istediği rakam da altı milyon euro civarında bir rakam. Beşiktaş da buna yanaşmıyor. Yani Beşiktaş Beşiktaş'ın teklif ettiği e, kiralama bedeli işte e, bir iki yüz elli, yani bir milyon iki yüz elli bin e, euro civarı. Dolayısıyla bu e, görüşme şu an çok da böyle olumlu gitmiyor ama tabii burada oyuncunun e, isteği, arzusu ayrılma yönünde kulübünden. Belki bu Beşiktaş için olumlu bir şey olabilir, katkısı olabilir bu transfere.
Hı hı.
Diğer oyuncu için e, yani yirmi bir yaşında yanılmıyorsam, e, evet, yani daha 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 olumlu.
Biraz daha olumlu Fuente transferi.
E, o dokuz yüz bin euroya civarı e, bitirmeye çalışıyor Beşiktaş e, bu transferi. Ya bu bitmesi muhtemel isimlerden bir tanesi. E, tabii Beşiktaş'ın e, yani bu planlama işinde e, bu işleri biraz daha erken bitirmeliydi. Elbette sürprizler oldu ama geçen seneki orta sahasından da birçok oyuncu ayrıldı. İşte sözleşmesi feshedildi. Başka kulübe gitti, kulüplere gitti. Dolayısıyla bunun önlemini alması lazımdı. Neden alması lazım? Yani Galatasaray konuştuk uzun uzun. Galatasaray geçen sezon en çok orta sahasından sıkıntı yaşadı. Aynısını, aynı senaryoyu bu, bu, bu sezon Beşiktaş'ta yaşayabilir. Eğer e, yani Josef'in dönüşü nereden baksak yine bir, bir buçuk aylık bir zaman dilimi bahsediyor.
Josef'in dönüşüne bağlı belki de biraz.
Bir on beş gün falan geçti yani hazır olması falan.
Bir de nasıl dönecek?
Yani tabii onlar soru işareti. İlla ki Beşiktaş oraya bir transfer yapacak. Daha transferle ilgili sonuçta önünde uzunca bir zaman var ama maçlarda oynanmaya başladı. Yani burada e, bu maçların oynandığı e, ve e, Dünya Kupası'nın ilk on dört maçlık periyota kadar e, eğer ben şampiyon adayım diyorsanız iyi gitmeniz lazım. Yani sıkışık bir takvim var. E, tek Beşiktaş'ın avantajı Avrupa'da yok ama e, Fenerbahçe Avrupa'da var. İşte e, Galatasaray yok, Trabzonspor var. E, dolayısıyla özellikle dört büyük takımdan bahsediyorum. Bu Dünya Kupası'na kadar olan arada bu on dört maçlık periyotta iyi bir seri yakalayıp e, mümkün olduğunca yüksek puan toplamanız lazım ki sonra zaten bir ara veriliyor. Sonra program daha da yoğunlaşıyor. Özellikle Avrupa olanlar, Türkiye Kupası var. E, ve ilk başta nasıl giderseniz ben biraz öyle düşünüyorum. Daha sonra e, işte Trabzon'un örneğini verebiliriz. Geçen sezon topladığı puanlar ve daha sonra son haftalarda yaşadıkları. Ya Beşiktaş'ın buraya bir an önce bir şey yapması lazım. Takviye yapması lazım. Tabii Beşiktaş'ın bir de ilk maçında baktığımızda aslında benim şeyime giden, eleştireceğim bir noktada Cenk Tosun'un kırmızı kartı. Yani tamam hırslısınız, oyuna giriyorsunuz, Beşiktaş'ı da hareketlendiriyorsunuz ama yani bir oyuncu da yüz yirmi saniye içinde iki tane, üç dakika içinde iki tane sarı kart görüp kendisini attırır mı?
Evet.
Yani bu da şeyi değil. Yani çok da böyle anlayışla karşılanabilecek, hele de Cenk Tosun gibi bir isim için asla değil. Yani eğer bu tür durumlar diğer oyuncular tarafından da yaşanabilecek bir durum oluşursa Beşiktaş'ta, bu da tabii ki klasik olarak disiplin kavramını E, bazı sorunları beraberinde getirir. E şimdi bir maçta yok yani, atıldı. Ne gereksiz bir durum yani. Bir de oyuna gir, sonradan girmişsiniz. E, gereksiz iki tane hareket yapıyorsunuz ve atılıyorsunuz. Beşiktaş'ın bunların da üzerinde durması gereken noktalardan biri. Bir de bu Muleka e, kanattaki e, hocam dedi ki işte beğenmiyorsalar hiç bundan sonra beğenmiyor. Onu da beğenmedim ben mesela. Yani <laughs> zaten Kasımpaşa'da oynadığı yer değil orası. Ya tamam Beşiktaş yani öyle asist yapacak bir adam değil yani. Yani Beşiktaş e, bence oraya da bir adam bulsun. Onu Kasımpaşa'da oynadığı yerde oynatsın eğer oynatacaksa da.
Evet, yeri tartışılabilir aslında değil mi?
Yani
Ee, belki Kasımpaşa'da biraz olağanüstü, yani tabelaya bakınca olağanüstü bir performans sergiledi ama Beşiktaş'ta oynadığı gibi kenarda oynarsa belki de e, Muleka'dan faydalanamayabilir.
asist özel
Ama değiştirirse de bu sefer kimleri oynatacak?
yani birebir de kıvrak değil bir kere.
N'Koudou daha etkiliydi.
Asist özelliği öyle çok şey yapan bir oyuncu değil. Paşa, Gazi Kasımpaşa'da önde oynuyordu değil mi hocam? Aynı yer değil, önde oynuyor.
Evet, önde önde.
Yok, evet.
Yani ben Beşiktaş'ın orada e, solda verimli olacağını düşünmüyorum.
Ha, ya o ayrı.
Bana o intibayı şey yaptı, oluşturdu.
O zaman işte biz niye aldık?
Ya onu bilmiyorum hocam, ben şimdi ne diyeyim yani.
Bakın biz ben futbolu tarif ederken derim ki futbol bir akıl oyunudur. Siz e, o takımı planlarken takım mühendisliğine akıl koymanız lazım. Transferlere akıl koymanız lazım. Sonra da oynatacağınız oyuna ve seçeceğiniz hoca, her şeye bir akıl koymanız lazım. Siz ikide bir tamamıyla onları değiştiriyorsanız zaten olay kontrol edilemez bir hale geliyor. Lig başlamış. Biz Beşiktaş'ın oynayacağı sistemin ne olduğundan emin değiliz. Hoca diyor ki her türlü bu sistemin de esnek olması adına değişebilmeyi şimdiden düşünüyor olmak lazım. Beşiktaş şu an transfer, şu ana kadar transfer yaptı üç dört üçe göre. Şimdi transfer yapıyor dört üç üçe göre. Ya bir ay sonra tekrar üçlü defansa dönerse ne olacak?
Dönmez hocam artık.
Şimdi, şimdi bakıyoruz, bakın biz Rıdvan'ı kaybettik. Biz Emirhan'ı kaybettik. E diyoruz ki onların yerine birini alalım.
Gitti onlar.
Kimi Amiri'yi alalım. De La Fuente'yi alalım.
La Fuente'yi oynatırsa Muleka'nın yerini değiştirir mi?
Bir de, ha, hayır şunu soracağım. Bu, bunlar nasıl oyuncular? Bunlar çok iyi oynayabilecek potansiyele sahip oyuncular. Ama o potansiyele sahip olmak demek o performansı sergilemenin garantisi değildi ki. Geçen sene Beşiktaş'ın transferine bak. Pjanic, Teixeira, ya duyduğumuz anda koltuktan düştük.
Evet.
Dedi ki bunlar dünya yıldızı, bu kadar iyi futbolcular alıyorsunuz.
Evet.
E ne oldu? Potansiyel tek başına yetmiyormuş.
Taş yerinde ağırdır. O yüzden her taş Beşiktaş'ta ağır değildir. Yani siz takımınıza uygun, camianıza uygun, oyun sisteminize uygun, hocanıza, taraftarınıza uygun oyunculardan gerçek bir takım yaparsanız başarılı olacaksınız. Biz hala bu konuda bakın burada birbirimize girmişiz, tartışıyoruz.
Ya sonuçta hocam bakıldığında
En kısa zamanda en doğru kararı alma şansımız yoksa o zaman başarı da yok.
hayır bu bir bu tartışmadan öte yani sonuçta ilk maçları takımları değerlendiriyor. Beşiktaş da kazandı öyle ya da böyle yani bu da önemli bir şey. Yani sonuçta doksan artı altıda bir gol attı ve üç puanı yazdırdı. Ama bakıldığı zaman takıma sıkıntılar olduğu bir gerçek.
Peki.
Ha, bu sıkıntılar bundan sonraki haftalarda bir şekilde çözülebilir mi? Çözülebilir. Çözülmeyebilir mi? Evet, çözülmeyebilir. Neden? E şimdi bir konu daha var. E Wellington bir sakat deniyor. Bir işte ayrılma ihtimali var deniyor.
Onun da ayrılma ihtimali konuşuluyor. Evet.
Yani ne o, stoper mi alacaksınız yani? O da onu da yolluyorsunuz.
E, Arap
Ya ama bu
Diğer bir konu
Yarımadası'ndan teklif var değil mi?
nasıl plan <laughs> sevgili Murat?
mor e, bir birisi daha var. O da kiralık isteniyor. E, Necip oynuyor orada mesela. Yani e, evet bir ciddi derecede bir böyle Beşiktaş her şeyi iyi yapıyordu.
Ya
Elindeki eskilerden ve masraflı oyunculardan bir şekilde çok güzel kurtuldu. İyi transferler yaptı ama son böyle düzlüğe girdiğinde böyle bir tuhaf bir durum oluştu. İşte o gitti, öbürü gitti, sözleşmeydi, oydu, buydu, sakatlıklar derken e, tekrar şimdi transfere başladılar.
şimdi şöyle oyunla, madem oyun konuşuyoruz, ben de oyunla ilgili bir tespitte bulunayım. Bundan haftalar önceydi. Burada şöyle bir yorum yaptım. Bu sene şampiyon adayı takımların içinde en çok koşan, en çok baskı yapan, agresif oynayan, mücadele eden veya sevmediğim bir tabirle savaşan takım Beşiktaş olacak. Şimdi Kayseri maçına bakıyorum. Ya Beşiktaş o kadar iyi mücadele etmeye, koşmaya çalışmış ki bu tür maçlarda normalde Kayseri gibi takımlar otuz tane faul yapar, Beşiktaş gibi takım sekiz tane faul yapar. Bakıyorum Beşiktaş yirmi iki faul yapmış, Kayseri on dört. Neden? Beşiktaş koşuyor, çalışıyor, mücadele ediyor. Günümüzde koşmadan, mücadele etmeden futbol oynamak mümkün değil. Ama sen şampiyon olacaksan da sadece koşarak, mücadele ederek şampiyon olamazsın. Oyununa akıl koyman lazım. Oyununa teknik koyman lazım. Oyununa kalite koyman lazım. Beşiktaş'ta bu maçta o eksikti. Beşiktaş'ta geçen sene Batshuayi, bırakın Beşiktaşları bütün Türkiye'deki futbol severler neredeyse eleştirdi. Golleri atamıyor diye. Beşiktaş şu anda o golleri yine atamıyor. Sizin buna çözüm bulmanız lazım. O golleri koşarak atamayacaksın. Duvara kafa atarak gol atılmaz. Akılla gol atılır. O yüzden Beşiktaş'ın bakın bu kararları almadığı sürece işi zaten zor. Ama şu an Kayseri maçında veya hazırlık döneminde oynadığı maçlarda ortaya koyduğu oyuna Akıl kalite katması lazım. Bunları katmadan şampiyon olunmuyor.
Evet, bu arada Wellington'u da satmışlar.
Yeni haber mi geldi?
Yani yeni haber demeyeyim de bitmiş gibi yani iş imzalara kalmış. İşte Beşiktaş bir milyon iki yüz elli bin euro kazanacakmış.